iPhone'dan 35 adet SnapSeed app. iPhone'doculara bedava. Evet, yanlış duymadınız. Yine de tekrar edelim. 35 adet SnapSeed app bedava. SnapSeed kaç para haberiniz var mı hayvanlar? Tanesi 4.99. 35'e çarpınca kaç ediyor? Ya size soruyoruz, kaç ediyor? Neredeyse 175 ediyor. Oha oha oha. Sus bakayım, durun, daha bitmedi. Bitmedi. Bunun üstüne de 25 adet Scrabble app veriyoruz. Oh Haranes Burger. Yuh yuh yuh. Peki çekilişe nasıl katılacaksınız acaba? Çok basit. <laughs> Yani çok çok da basit değil esasında. Hazırsanız şartları saymaya başlıyoruz. Roma rakamı ile 1. YouTube kanalımıza üye olun. Hemen şimdi, evet. Bu videoyu favorilerinize ekleyin, oy verin ve bir yorum yazın. Evet, evet şimdi. Tebrikler, birinci adımı geçtiniz. İkinci adıma gelelim. Facebook.com bölü iPhone adresine girip bizi beğenin. Tebrikler, ikinci adımı da gerçekleştirdiniz. Şimdi üçüncü adım. Twitter.com bölü iPhone'da bizi Twitter'dan takip edin. <laughs> Yarışmayla ilgili olan tweetimizi retweet edin. Muhteşemsiniz, harikasınız, cansınız, ciğersiniz, kuzu sarmasısınız. Nız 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 nız. Şimdi en önemli kısma geldik. Evet, burayı çok dikkatli okuyun. iPhonedo@gmail adresine çekilişe katılıyorum konulu bir e-mail atın. Bu e-mailin içinde YouTube kullanıcı adınızı, Facebook'taki adınızı, Twitter kullanıcı adınızı belirtin ki dediklerimizi yaptınız mı takip edebilelim. Örneğin,
Sevgili iPhone'da sana bu mektubu mum ışığında yazıyorum. Allah inandırsın.
Unutmayın, bu şans insanın eline bir kez geçer. Notlar huzurunda olmadan yapılacak çekilişten sonra kazananlara 18 Mart'ta e-mail gönderilecektir. Katılım için son tarih 17 Mart. Unutmayın, mega kupon, Herkül kupon yok. Yok, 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 yok. Bileğinize kuvvet. Hepinize iyi şanslar. Not, önceden yorumlar bölümünde iPhone'da laf geçirdiğiniz tespit edilirse çekilişten otomatik olarak eleneceksiniz. <laughs> Sizi gidi sizi.
iPad'inize kafayı yedirtmek ister misiniz? Çok basit. iPad'inizde mesela demin izlediğim slideshow'dan bir tane slide'ı açalım. Şimdi bunun üstüne bir adet iPad 2 koyun. Ve kaldırın. Ve izleyin. Bakın iPad kendi kendine böyle bir sanki birileri kendisine dokunuyormuş gibi modlara girsin. Bunu da normal olarak düzeltmenin tek yolu, ne yaparsanız yapın bu olay devam ediyor kendi kendine. iPad'inizi kapatıp yeniden açmak.